Aha. Bot. Nereye baydı seni Mehmet abi?
Şu önündeki.
Burası.
Marked a location.
Kanka ben buraya oynuyorum.
Şurası. Şurası.
Watch out!
Lan sağa sıkıyor ki.
Kanka Mehmet abi baygına. Ya burayı ben alacağım ben.
Geçemem ki. Dur.
Watch out!
Ay oğlum ben ne yapıyorum bugün ya? <laughs> La ben niye gülesim geliyor ya? Tövbe estağfurullah. Bayağı da yorgunum aslında. Niye böyle oluyor?
Enerjin yüksek, ondan olabilir belki.
Abi bugün çok çikolata yedim ya. Ondan gelmişti belki.
Ay, çok kötü kastı hem de.
Mehmet abi senin monitör 2K ya. Ondan sıkıntı yaratıyor sana. Bende bir şey yok. Murat sende kasıyor mu?
Yo.
Bende de kasmıyor valla. Şimdi kastı bak.
Fakirler anlamaz ya.
Tabi. Allah. Mehmet abi iyi ki kasmış.
Ama
İşte arabayı böyle park ediyoruz biz. Farkımız bu. Kardeşim neredesin? Nerede?
Biraz daha yukarıdaydı.
Marked a location.
lan lan nasıl düşmedi?
Kanka düşüyor bak, düşüyor düşüyor düşüyor. Düşüyor. Oy! Merdivenin arasından vurdum.
Havada mı?
Ay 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 ay. Havada vurdum bir de. Hem merdivenin arası hem ara. Bastık ora. Ya gamer oldum ben ya. Bu ne ya?
Sen iyice gamer oldun ya. Böyle olmaz ki.
Kanka ben öyleydim de zaten gösteremiyordum kendimi. Aha.
Arkadaşım kaynak
Ama
Oğlum onu da vurmam yok muydu be? Tüh. Rushlıyorum. Bak Anıl Başkan bombası bak. Seyret. Bak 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 bak.
lan bu botmuş.
Kanka burada burada. Burada. Aldım onu, canı çok az. Helal ki.
Çok iyi.
Adamsız be. Aa fişek var doğru.
kastı.
Ahmet abi atarız onu ya, sıkıntı yok. Bu önüm doludur ha. Önümdeki ev var ya. Ah la.
Önümüzde.
<laughs> Al işte. <laughs>
<laughs> Ya olay böyle işte. Hemen müdahale.
Ha, araç gidiyor.
Marked a location.
Nerede o? Patlatırız da patlatırız.
Patlat patlattık.
Atladılar.
Kanka ön tepelerini alalım mı la? Sana vuruyor bu arada.
Lan vurdu da ben de ona çok vurdum. Niye düşmedi?
Renderlıyor mu?
Tabii canım buradan render atıyordu.
Nerede? Arabanın...
Şu tarafa doğru çıktılar.
Marked a location.
Ha gördüm çatıda şeyde. Hop kardeşim. Kanka burada olabilir ha.
Önümüze geliyorlar. Soldaydı.
Watch out!
Korudu beni, ben önden gideyim. Bir kişi değil mi bu?
Yani...
Ha ikiymiş.
Hayır hayır 2 2 2. Kaburlu önü de cam basayım ben. Can aşırı arka gel.
Oynadım, canı çok az değil mi?
Lan arka 4 kişi. Anıl.
Vallahi mi? Geliyorum o zaman, dur.
Arka 4 kişi. Dur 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 gelme gelme. Solda açık var. Gördün mü adamları?
Kanka oynayamadım ki ya, canım azaldı.
Watch out!
Ha onu gördüm canım. Şura bir bomba sallasana da. Onlar çıkıyor bak. Kanka eski yer alalım mı gene? Gel gel.
Almamız lazım.
Direkt şöyle gel, sollu gel, sollu sollu.
Bak yeleğim yok vurma bak yeleğim.
Araç geldi.
Watch out! Marked a location.
Gel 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 şuraya gel. Murat buraya gel. Mehmet abi sürün. Kanka bombam var.
Lan nasıl?
Mehmet abi bana bomba atsana. Tamam.
Bıraktım.
Bura bomba gelecek.
Ben aldım yanlışlıkla. Canları yok. Kit var mı? Kit kit kit.
Bekle.
Bıraktım geldi Murat.
Düşecek.
Çok iyisin. Soldan oynadık.
İki baygın, iki baygın.
At iki baygın.
Aa! Lan bir ölmedi. <laughs> Kar 98 denedim ya.
Bir yelek ha.
Vurdun da düşmedi.
Kim yedi? Kar 98'i kim yedi?
Şuradaki.
Watch out!
Oh be.
Adamlar headshot yerine hepsini body'ye vuruyor. Yelek melek var ya, hiçbir şey kalmadı arkadaş.
Değil mi ya? Kafaya vurun daha iyi. Vuramadım ya. Vursam çok güzel heyecan olacak da.
Aa, araç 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 da geliyor.
Aa lan.
Oynadık oraya. Tek kaldı.
Kanka bomba ölecek. Hehehe. Hehehe. <laughs> Öldü. Ben iş bro. Ben biliyordum zaten bomba öleceğini.
Bunlar
Aha. Kardeşim biz geldik. Nereye hayırdır?
Watch out!
Ay. Solda adam var mı hala?
Solumuz önümüz var.
baygın.
Helalsin bro. Bak bak konfig kralı bak.
Önümüzde bir kişi var yalnız.
Gelin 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 alandan.
Sağdan oynadı.
Bak şimdi Mehmet abi bombayı göreyim. Bak seyret. Bas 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 bas. Aldık orayı. Altta bu sağda bak. Kardeşim infazcı.
Bizim araç var da şu arka tarafı belki bırakmışlardır ya.
Anasını satayım. Adamlar sanki scrim oynuyor. 3 tane arabayla
Marked a location.
<laughs>
<laughs> ev tutmuşlar. <laughs> Manyaklara bak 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 bak. İkinci katta yatıyor akıllı çocuk. Burayı görmüyor, buraya gelesin. Arabayı patlatabilir ha. Sabit durma fazla. Kanka sol aşağıdan git şuradan.
Marked a location.
Öyle yapacağım. Çok çabuk patlıyor zaten. Oğlum burası açık değil mi?
Kanka direkt şeye kapat. Şu eve eve. Yapıştır şura.
Marked a location.
O kadar hızlı gitmeyebilir.
Sollu git, sollu bak şura.
Marked a location.
Sıkıntı yok.
Tamam, bu kayayı aldık o zaman.
Aynen aynen iyi.
Kardeş tut bakayım bombayı hop.
Ama sen bunu tutarsın.
Biri sağda Anıl şurada.
Watch out!
Aa molotofçu. Şu evin arkasında.
Marked a location.
En üste çıktım var ya. Anıl şurada.
Marked a location.
Lan canı yok. Ay yanlış zıpladım ya. Canı çok az, canı çok az. Helal siz be. Gamer misiniz be? Helal siz, helal, çok iyi.
Gameriz gamer. Sağ ol.
Elinize sağlık.
Hadi sağlık abi.
Evet arkadaşlar, toplamda 22 kill aldık ve çok güzel bir Miramar maçı oldu. Abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.